Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kebapçılarda severek yediğimiz soğan mezesini yapıyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor, hem de aşırı pratik bir tarif. Tarifimize başlamadan önce kısaca malzemelerimizi tanıyalım. Evlerimizi her zaman çok rahatlıkla bulabileceğimiz malzemelerimiz. dört tane soğan kullanacağım. üç tanesi orta boy. Daha doğrusu e, yapacağınız malzemeyi az veya çok ne kadar yapacaksınız ona göre soğanlarınızı çoğaltabilir veya azaltabilirsiniz. iki çorba kaşığı kadar e, domates salçası kullanacağım. bir tatlı kaşığı sumak kullanacağız. bir tatlı kaşığı tuz kullanacağım. E, bir tatlı kaşığı şeker kullanacağım. E, bir tatlı kaşığı da nar ekşimiz var. Yarım çay kaşığı kadar da karabiberimizi kullanacağız. Soğanlarımızı karamelize yapmak için de çok az da sıvı yağ kullanacağız. Şimdi tarifimize başlayalım. Evet, soğanlarımızı bu şekilde ortadan bölelim. Biraz gelişi güzel doğrayacağız. Yani şöyle elma dilimi dediğimiz, çok inceltmeden şöyle biraz e, hafif bir kalınlığı olacak. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bu şekilde soğanlarımızı doğrayacağız. Çok az, hemen birkaç damla kadar sıvı yağ damlatam, zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Şöyle çok az bir yağımı ilave ettim. Ocağımın altını yakmıştım. Tamam, bir taraftan ısınmaya başladı zaten. Şöyle soğanlarımızı içine yavaşça salalım ve hafiften kavurmaya başlayalım. Şimdi soğanlarımızı şöyle karıştırarak güzel bir karamelize olana kadar ocakta kavurmaya devam edeceğiz. Soğanlarımızın altını yaktıktan sonra ocağımı orta ateşe aldım. Çok harlı ateşte kavurmadım. Çünkü soğanlar suyunu salacak ve çok hızlı bir şekilde sağ, suyunu saldıktan sonra da yavaş yavaş çektireceğiz ki soğanlarımız çok e, diri kalmasın. Şöyle biraz yumuşamaya döndükten sonra aynı orta ateşte kavurmaya devam ettim. Görmüş olduğunuz gibi tamamen suyunu çektiler ve karamelize olmaya döndüler. Daha fazla da yakmayacağız. Bu kıvam yeterli benim için. Zaten bu arada ocağımın altı en kısık devirde. Siz de en kısık ateşte böyle suyunu çektikten sonra biraz daha şöyle birkaç saniye veya birkaç dakika daha yaparsanız daha güzel olacak. Şöyle istediğim kıvama geldi rengi. Şimdi iki yemek kaşığı domates salçamı ilave edeceğim ve ettim. Yine aynı şekilde kısık ateşte en kısığında ocağımızın çok az bir şekilde kavurmaya devam edeceğim. Şöyle ters geldi, bu taraftan dolaşacağım. Çok hafiften kavurmaya devam edeceğiz ve daha sonra baharatlarımızı ilave edeceğiz. Salçamı ilave ettikten sonra hemen iki üç dakika kadar en kısık ocakta biraz karıştırdım. Yani salçamızın hafif bir kavrulmasını bekledik. Şimdi bir tatlı kaşığı toz şekerimi ilave edeceğim.
İlave yaptık. Ben tuzunu çok fazla atmayacağım. Tabii ki genelde herkes kendi damak zevkine göre, tabii ki tansiyon problemine göre tuzunuzu kendinize göre ayarlamanızı daha doğru olur. Hemen bir tatlı kaşığı da sumağımı ilave edeceğim. Mayhoşluk, güzel bir mayhoşluk verecek. Bir tatlı kaşığı da nar ekşimizi ilave edeceğim. Şöyle onu da ilave ettik. İsterseniz daha güzel, isterseniz böyle iki tatlı kaşığı da nar ekşisi ilave yapabilirsiniz. Biraz daha mayhoş sevenler için. Yarım çay kaşığı da karabiberimi ilave ettim. Ve şöyle hızlıca biraz karıştıracağız. Tamamen harcımızın birbirine, yani baharatlarımızın birbirine karışması için hafiften bir karıştırıyoruz. Tabii ocağımın altı en kısık devam ediyor. Şimdi ocağımın altını kapattım, kapattım ve harcımızı soğumaya bırakacağız. Daha sonra servise hazırlayacağız. Mezemizi servis tabağına hazırlayalım. Tabağımızın şöyle alt tabanına süzme yoğurdumuzu alalım. Şöyle tamamen şimdi biraz alacağım. Ve şöyle biraz bir yuva yapalım. Şöyle yuvarlak bir şekilde veya nasıl yaparsanız şöyle biraz ortasını çukurlaştıralım. Şöyle yapalım. Evet. Üzerine de mezemizi yavaşça koyalım. Lezzeti oldukça çok güzel, lezzetli bir meze tarifidir. üç dört haftadır bu dördüncü meze tarifim. Sizlerle daha önce de üç tane daha farklı meze tarifleri paylaştım. Kanalıma abone olmanızı, beğenilerinizi ve zili açmanızı, önceden bildirimlerden haberdar olmanız için zilin üzerine dokunmanız yeterli olacaktır. Herkese afiyet olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.